Te kuşt.
Nein, nemre. Neyse.
Bir yere bıraksan abi gider mi acaba? Berde öyle yapma abi.
Gördün mü dayı? Çok değişik bir yılan ha. Bu çok değişiktir ha.
Bu kuyruğu ne öyle incedir?
Çok değişik hanım. Yani normal yılan gibi değil.
Aman. Desme de ya.
Hiç tesme de herkes tesme ha.
<laughs> Şuna bak ya.
Ne bilirsin?
Isırmaya çalışıyor abi ha.
He he. Bak bak bak.
Yo elime büyük ihtimal inşallah iğne batmıştır yani. Hadi kay ne girdi.
Evet. Yok yok sana bakmamıştır. Bak bak.
Çünkü orada elime bir şey battı. Ben sonradan fark ettim.
Evet.
No nadim kay derv la piçi mırıç. Zaten
Ver ver ver.
aslında bırak gitsin Cengiz abi ya. Öldürme ama yazık.
Ha?
Mekuş öldü.
Öldürek güzel.
O zaman no orada. Öldürme abi, bırak gitsin bırak.
O bir can.
Bir yere bir yere.
Ha? Tamam dayı bırakalım.
Bırakırız doğasına gitsin. Yazık.
Bırakırız.
He?
Bir bu kuşlu.
Yok bırakacağız mecbur doğasına gitsin.
Olur mu?
Hayvandır yazıktır.
Yazıktır yazık.
Onun da canı vardır.
Onun da bir canı var, boş ver gitsin.
Bibi.
He.
Car berden Cengiz abi. Görüyorsunuz yaşıyor zaten. Gidecek o. Hayatına devam edecek.
No, no.
No.
Bana dokunmayan yılan biri yaşasın ya.
E?
İşte yolun içinde.
Vallahi bu kuşa bırakırız o yılan o.
Ya yılandır yazık yazık. Ha, o da bir insan. O da bir can taşıyor.
Sonuçta Rabbim canı vermiş ha. Biz alamayız o.
Yani.
De yavrudur yani bu. Doğada zaten.
Sen büyüyecek katım da yavrudur no.
Ya bir kartal martal onu alır yer zaten.
No no.
Vallahi yer.
Dayı dilini nasıl çıkarıyor ki?
Bir öyle tut Cengiz abi.
Öyle bir dil çıkarıyor ki.
Eko bari ser qut kiri و دور.
Onda derketin bana.
Abi bu çok büyük bir yılan olacak ha, ben sana söyleyeyim.
He. Cinsi değişik ha.
Ben
Yani normal bir yılana benzemiyor. Basit bir yılana benzemiyor. Bak hele kafaya bak.
Kafası öyle bir karelidir yani aynı.
Değişik ya.
Bu yutar yani ya.
Bak dilini çıkarıyor ya.
Şimdi bir dizi ne bana?
Maşallah.
Dakika.
Aman.
Bak gözü gör hanım yani çok iyi. Hayvanı. Wow. Yürü lan yürü.
Ya.
Oh.
<laughs> Moşu şu şey diyor ya, yılan gibi.
Öyle bir gidişi var ki. Yılan gibi gidiyor ya.
<laughs> Vallahi öyle.
Yılan gibi gidiyor, yılan gibi.
Hiç fark edilmiyordu ha Cengiz abi.
Kameradan gözükmüyor mu?
Yok şeyde mesela ben orayı onu ağacı keserken hiç fark etmem yani.
Yok.
Sonradan baktım köküne dolanmış.
Bir renk.
Serin herhalde.
He he.
Artık gider o doğasına.
Wow.
Ay bak süzüle süzüle gidiyor vallahi.
Vallahi yılan gibi gidiyor. Oh.
Abi hava sıcak, hareket etmiyor. Hep gölgeler sığınıyor, görüyor musun?
Aha.
Dikkat edin.
Karşıdan çek, karşıdan.
Gelirken. Üf, abi adam üstüne üstüne geliyor.
Abi de mağara ziraf kadir. Vallahi. Oğlum öyle sana bir korkunç geliyor ki.
Vallahi bana <laughs> çok tuhaf geliyor. Bana geliyor.
Vallahi sana saldıracak gibi geliyor. Wow. Vallahi yılan gibi geliyor. Bak bak. Şimdi üstüme bir zıplar var ya da.
Üf, kamera ne güzel görünüyor.
Allah.
Vallahi. Bu seferlik doğasına saldık.
Yes.
Yolu açık olsun.
Yeter.